Şimdi nasıl Poppy 5 modu indirilir onu göstereceğim. Gerçek Minecraft APK indirdim olmadı. Şimdi şey, hangi Minecraft'ı indireceğiz? Tabii ki Minecraft denemesini bilmiyorum olursa. Bakın şöyle göstereyim burada. Ve son olarak bize nasıl vuralım modu indirilir. Burada MAM yazıyoruz. MAM galiba Efe. Ve MAM yazdığımızda böyle bir uygulama var ya. İşte bunu açalım. Oğlum ben erkeğim am. Neyse tıkla abi. Hatta biz buna girene kadar o indirmiştir. Çok güzel. Hadi aç abi. Açılsana oğlum bak. Allah belanı. Bak, kulağım ya. Lan, lan gel lan buraya. Hoparlör oğlum. Lan seni ben. Abi 2 dakika bekleyin. Geliyorum. 2 dakika. Tamam geldim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Oğlum bak açar. Sen sabahtan beri reklammış. Hadi tıklayalım şuna. Açılsın. Ben sadece açılmasını. Şöyle bakayım. Hele bir süre izleyelim. Oha lan burada çok iyi modlar var. Bilmiyorum ben de zaten daha yeni öğrendim. Şimdi ona la. Oğlum öyle bir FPS var ki. Neyse biz direkt modumuzu yazalım. Şey. Buraya Boralo yazacağız. Boralo. Dümdüz çıkıyor. Evet bir sürü şey. Bir sürü Boralo hayranı çıkartmış. Modu bir ve bir mi indirmiş? Sen ben bu, evet. Ben bu adamı bir yerden tanıyorum abi. Yine reklam tuttu ya. Bekleyin arkadaşlar, ben reklamı büyütmesini bekliyorum. Aa, Minecraft indirmedi mi? Evet. İmparator Game diyoruz. Olmuyor çünkü. Olmuyor lan. Tamam tamam abi anladık ya. Anladık ya. Tıkla. Neyse arkadaşlar biraz kastı. Ben videoyu durduruyorum.
O şimdi şey arkadaşlar, görüşürüz bay bay, videomuz bu kadar. Niye abi göstermedim diyorsam ben Minecraft APK cepte kaç kere denem, Android'de bile denem, Mites APK'si bile APK Android APK dahi sürüşte bile denedim, indirmedim. Tablet varsa ben gidiyorum internet kafe, internet kafede şey, internet kafede ben Java Edition indireceğim. Orada ben biraz burada modu indirdim. Orada da değil. Bakın şey deneme sürümünü indirdim. Arkadaşlar. Ama denedim olmadı yani. Ben annemin telefonundan diye telefonumu kendi telefonumdan size gönderiyorum. Ben bir video yaparım bir tane. Ben modu indirip size gösterdim. Gönderirim. Tablette falan bir şekilde indirdim Minecraft. Hadi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bir kere elinde yüzünü gösteriyorum. Bekleyin. Açıldı. Gözükmüyor. Bye. Okay. Da, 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 da. Allah da baysan no. Ulan Alex. Arkadaşlar bu okullar tatil. Ben eski günleri özledim be. Abi insan üçüncü sınıfa geldiğinden sonra her şeyi anlıyor. Yemin ederim ki abi. Burada duygusallaşacaksınız abi. Yani mezun olsanız 5. sınıftasınız duygusallaşırsınız. Bir de öğretmenim size kitap verdim yani ara tatil için. Verdim bir şeyler işte. Arkadaşlar verdiyse yani iyi. İyi değil, iyi değil lan, iyi değil parası. Anlamayın. Arkadaşlar kitap verdiyse vermediyse yorumlara yazın yani. Uykum geldi ya, ben yatacağım. Sabah sabah yatıyorum. Vay canına, sabah sabah ilk defa neden benim.